Araştırmalara göre iyilik yapmak ömrü uzatıyor. Üstelik kendinizi adamanıza gerek yok. Bilim insanlarına göre yılda sadece 8 gün bile hastalıkları engelliyor. Aynı durum gönüllü olarak çalışmak için de geçerli.
Ben de evcil hayvanlarıma iyilik yaptım. Sokaktan kurtardım onları.
Ne kadar çok verirsen o kadar misliyle geliyor hayattan sana o pozitiflik.
Depresyondan koruyor, tansiyonu düşürüyor, hatta ömrü uzatıyor. Bunların hepsi sadece iyilikle oluyor.
Bir cinsiyet, bir yaş ayrımı olmaksızın küçüğü büyüğü yok, iyiliğin her türlüsü iyi geliyor.
İşte örnek bunlar. Çok mutlu oluyoruz, inanılmaz huzurluyuz.
Amerika'da yapılan bir araştırma karşılıksız iyilik yapmanın ömrü uzattığını ortaya koydu.
Burada bir alışveriş yok. Ben vereyim ve karşıdan da alayım gibi bir şey yok. Alışverişten uzak, sadece veriş üzerine kurulu bir şey. Bakıyoruz ki biz beklentiler olduğunda kişi daha ziyade anksiyeteye giriyor.
O araştırmaya göre aslında gözümüzde büyütecek hiçbir şey yok. Koca bir yıl içerisinde 200 saat, yani yılda 800 günümüzü bile iyiliğe adasak aslında sağlık açısından bunun birçok faydasını görebiliyoruz. Ama önemli bir ayrıntı, bunları beklenti olmadan yapmak durumundayız. Yoksa faydasını göremiyoruz.
Zaten beklenti olduğunda iyilik yapmanın bir anlamı yok. Hayat zaten bir bumerang. Ne yaparsan onu alırsın.
Herhangi bir iyilik yaptığı zaman o kişinin psikolojik olarak rahatladığı, hem hormonal sisteminin çok daha düzenli olduğu ve bunun da tüm sağlığına olumlu yönde etki ettiğine dair çok sayıda araştırma var.
Ne kadar iyilik yaparsan o kadar da dua alırsın. Dua alınca ne oluyor? Mutluluk oluyor.
Kimi insanlara, kimi hayvanlara, kimi ise doğaya iyilik yapıyor.
Burası da bizim şirket bahçesi. Demirören Medya Center'daki sevimli dostlarımız yaşam gönüllüleri ekibine emanet. Onlara gönül verenler gece gündüz bütün sorunlarıyla ilgilenip huzur buluyor.
Hep birlikte gönüllü olduk. Birimizin yapamadığına diğerimiz koşuyor. Birlikte yapıyoruz.
Onların bir hareketleri bile insana sevgi veriyor. Bence düzenliyor. Ya benim etrafımda var, bilmiyorum. <laughs> Ben gördüm. Araştırmada doğruymuş demek ki.